Kardeş.
Problem nerede? Ben Almanya'dan geliyorum.
Gel gel.
İki hafta önceden buradayım.
Gel gel.
Evet.
Abi biz ekonomiyi konuşuyoruz. Ben dokundum abi.
Evet.
Ekonomiyi
Tamam.
Evet.
konuşuyoruz, gidişatı konuşuyoruz. Abiler Almanya'dan gelmiş.
Ben de Almanya'dan geldim.
Oranın kötü olduğunu söylüyorlar da. Onu konuşuyoruz.
Ben oranın kötü olduğuna inanmıyorum.
Hadi buyur.
Orada evet.
Şimdi
Çünkü kötü ne, neyle kıyaslayıp kötü diyorlar.
Ya düzeni bozuluyorlar. Gelince düzeni bozuluyorlar.
Ben hayır.
O yüzden burası çok daha iyi. Düzeni bozuluyorlar ya. O yüzden.
tabii. Şimdi acaba kaç
Evet, kurulu düzen bozuluyor.
Orada orada asgari ücret saat
arabası var mı arkadaşın acaba Almanya'da?
En son seri B M
ücreti on iki
Bir soralım.
W Audi'dir.
eurodur.
Olmaz olur
Yok yok.
on iki eurodur.
mu?
Hangi? Yok yok giden arkadaş giden.
Ben bir saat çalıştığım zaman ben bir saat çalıştığım zaman iki kilo et alabiliyorum.
Yok yok. Bak bak gel.
Burada iki kilo et almak için kaç saat çalışması lazım? Bir, on iki saat. Buyurun. Yani burada kalkıp da yok orada e, benzin parası budur, sigara parası budur. Onu karşılaştırmayın. Orada asgari ücret, eğer onu karşılaştırıyorsanız asgari ücret kırk bin liradır. kırk bin liradır kardeşim. Yani iki bin beş yüz eurodur. Ortalama. Buradaki asgari ücret asgari değil, ortalama ücrettir. İnsanlar burada kalkıp gençlerin telefonunu sorgulayacaklarına buradaki yöneticilerin saltanatını sorgulasınlar önce.
Evet.
Buradaki yöneticilerin saltanatını sor. Gençlerin telefonu şu anda bu lüks değil arkadaşlar. Lüks değil. Çünkü bütün işlerini
Araba alırsan kaç para vergi veriyorsun orada? Yani beş bin euro.
neyin neyin vergisini?
Şimdi yok biz burada bir Passat almaya kalktık. Bir araba kendimize al, bir araba kendimize alıyoruz.
Abi
Bir araba devlete.
Bir araba ve devlete alıyoruz. Bir arabada işte Mercedes'in firmasını alıyoruz değil mi?
Hayır. Eğer orada anlıyorum.
Yok yok yani üç katına veriyoruz biz. Ya ben İspanya'ya gittim.
Evet.
altı bin euroya adam Seat'in Seat'in en iyi arabasını almış bile her evde vergi veriyor musun? O ne dedi adam bana? Yani sana hak veriyorum aslında.
Ya orada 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 anlıyorum sizi.
Heh.
Orada kullanılmış arabalar e, ucuzdur.
Ya e tamam.
Sıfır araba aldığın zaman eğer firma üzerine alırsan yüzde on dokuz vergisi vardır.
Ya tamam işte bak yüzde on dokuz.
Ha, başka yüzde on onu da onu da maliyeden geri alıyorsun zaten eğer.
Burada kaç para? Ha?
Onu da maliyeden geri alıyorsun.
Tax, tax free diye bir olay var Avrupa'da.
Aynen öyle.
Tax free yapıyorsun.
Yani e,
Fenerbahçelerin içindeki Galatasaraylılar ne olacak? Sen onu söyle bana.
e,
Ali abiniz koç gibi adam.
durum odur.
Ben Azizciyim.
Sen burada yaptığın, orada yaptığın, burada yaptığın masrafı Almanya'da yapsan aylığın sana yeter mi?
Ben Almanya'da çalışıyorum. Almanya'da çalışıyorum.
Sordunuz ya.
Ee, kiramı veriyorum. Çok güzel geçiniyorum. Senede üç defa da Türkiye'de izin yapabiliyorum.
Abi sen kaç para maaş alıyorsun Almanya'da?
Ha, iki bin beş yüz lira maaş alıyorum.
Ka iki bin beş yüz lira. Bak ben, ben, bak bir dakika.
Ortalama ücret iki bin beş yüz lira.
Benim on altı tane amcam var.
Evet, evet.
Ben yaklaşık üç dört bin kişilik ailenin çocuğuyum.
Evet.
üç dört bin aile. Benim orada yüzlerce akrabam var. Ne diyorlar biliyor musun?
Evet.
Bak yirmi sene önce gerçekten mükemmeldi.
Evet, söyle.
Ne diyorlar bak şimdi ne diyorlar? Diyor ki biz aldığımız parayı burada harcarsak hesabınıza göre size doğrular. Orada orada bir ev kirası kaç para kardeşim? sekiz euro.
Maaşına şey var. Bir kişi hani geçinsin bakayım orada da.
Bakın
Abi şimdi
Öyle hesap edilmez kardeşim.
bakın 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 bakın.
yüzlerce akrabanız neden orada?
Bakın bakın o ba, ba,
Niye? Zamanında gitmişler abi.
Zamanında gittiler, zamanında gittiler.
Zamanında isteyerek.
Bir saniye abi size sormadım. Bir saniye bir sorayım.
Talep geldi, talep. Talep vardı, gittiler.
Ya
Şimdi niye gelmiyorlar?
Sizin işte o
tutamıyorlar, gelsinler. Daha asker lazım bize.
Şimdi niye gelmiyorlar?
he?
Şimdi niye gelmiyorlar?
Gelsinler, gelsinler.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Dış güçlere karşı savaşalım.
Şu üç dört dört tanesi geldi.
Burada yaşamaya niye gelmiyorlar?
bakın arkadaşlar.
Ya geçer
Kardeşlerimiz.
Arkadaşlar
yaşar kardeşim ya.
Kol kola gireceğiz.
arkadaşlar siz boşuna tartışıyorsunuz.
Yaşar abicim. Sen muhalif muhalif ya.
Hayır yazık. Abi bir saniye lütfen.
Bir şey söyleyeyim.
Hadi.
Sen sırf muhalefet üzerine konuşuyorsun.
Hayır ben sorgulamak zorundayım.
Sen de ki bana, sen bana de ki açıkça biz Tayyip Erdoğan düşmanıyız. Kaç çıkar.
Abi ne düşmanı ya
Bu
Kardeşim biz bir
sen?
düşmanlıkla alakası yok,
şey diyorum.
Sen kafan mı güzel
alakası yok.
Bir şey söylüyorum.
İnan
Bir şey söyleyeceğim.
bu arada? Bir şey mi içtin?
ki alakası yok.
Bir
Ya bak ya
Yani
şey mi içtin?
sen
bunu
Bir şey diyorum sana.
yanlış
Bir şey mi içtin?
kalkıp Almanya ile
yapıyorsunuz siz.
Abi bir
kıyaslamanız
Düşmanlık yapıyorsun lan.
saniye.
mümkün değil.
Abi bir saniye.
Yanlış yapıyorsunuz siz.
Yanlış yapıyorsun.
Siz tekrar bu sahne siz sahibin aleyhine konuşmak
Biz Tayyipçiyiz kardeşim.
Abi bir saniye.
çalışıyorsunuz
Kralı da gelsin biz Tayyip'e oy
Bir
Tabii bunu.
veririz.
saniye.
Ama siz,
Ay, siz,
Verin
siz bakın ve,
siz,
kardeşim, suçlu
vermeyin değil mi?
sizin derdiniz ne biliyor musun?
Ben var ya.
Ver, vermeyin demiyoruz ki.
Sen verme.
vermiyoruz, ne olacak? Ha yok vermiyoruz.
Verme de verme.
Ver, vermeyin demiyoruz ki.
Ee, niye
Verme.
Ama vermeyin demiyoruz
bağırıyorsun onu anlayamadık
Sen verme.
Abi niye
şimdi.
ki.
Var.
bağırıyorsun?
Sen
Yani ya bir, bir
Ben
sen sen
insanı şimdi
bir dinler misin?
sen sen bir dakika dur.
ekonomi
Abi
Elektriğe
Bir dakika
çok mu iyi?
lütfen. Bir
dur da.
niye yüzde yüz yirmi?
saniye. Abi bir saniye.
Bir dakika dur da.
Abi bir saniye.
Dur dur bir dakika dur da.
Lanman deme öyle.
Lan demedim sana. Dur da.
Tamam tamam.
Hop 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 hop.
Lanman deme,
Yok.
Lan
çocuk var senin
Bak abi.
demedim sana.
Tamam.
Yapma
karşında ha.
Lan demedim sana ben.
yapma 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 yapma
Biz çamur
Nerede?
abi yapma.
oyuncu değiliz biz burada. Biz Üsküdarlıyız.
Ne yaparsan ol.
Yapma abi yapma.
Bak kardeşim dinle dinle.
Tamam. Abi bir saniye. Ben bir, bir şey söyleyeyim.
Abinin yanında bir nokta var. Bak abinin yanında bir nokta.
Ben bir bir şey söyleyeyim.
Abin yanılmıyor.
Sen sen yanından
Ben bir şey söyleyeyim.
Abin
döküyorsun.
Bir şey, bir kelime söyleyeceğim.
elektriğe yüzde yüz yirmi
Bir kelime.
Biz
yedi zam gelince niye hain olduk biz?
ben hain filan demedim sana.
Bir dakika, bir dakika sana biraderim.
Kendine kal. Sana
Bir dakika.
Sen şöyle bir
Sen
hain filan diyen
geç.
hain deme.
kimse olmaz.
Ya iki ay sonra ağlayacaksın şurada elinde elektrik faturasıyla be.
Hadi be konuşma sen kendi kendine konuşma.
Abi.
Şeker gene bağırma abicim.
Belediyenin önünde tabura geçeceksin iki ay sonra.
Tamam abi geç.
Kim?
Teşekkürler.
Belediye ne yaptı? Belediye ne yapıyor?
Ödeyin benim faturamı diye.
Abi senle biz konuştuk.
Ne yapıyor belediye? Ne yapıyor belediye?
Abi senin
Ama bak sana sen yanlış.
Belediye veriyor veriyor.
Batırdı.
Vakıf
Sen
bir saniye abi, bir saniye.
para dağıtıyor.
muhalefetle devam
Yok ya.
Belediye.
Abi teşekkür ederim.
Yok ya.
Musluk kapandı değil mi musluk?
Yok ya. Sen ne
Musluk
Abi,
konuşuyorsun?
kapandı.
Siz bu yanacı sen bunu arayacaksın hükümet hükümeti.
abi lütfen abi lütfen. Abicim ben senin görüşlerini aldım.
Musluğu kapatınca böyle oldu zaten.
Sana da şunu söyleyeyim.
Kim?
Ben herkes sorgulamak zorundayım. Sana da bunu söyleyeyim.
Okçuluk parkına gidersiniz, ok
Hayır ama bak.
P K K'lara P K
atarsınız orada.
Hayır bak hayır.
K diyemiyorsun P K K'lara.
Bak ama bak ama bak ben bir şey söylüyorum.
Terörist
Ben muhalifleri de
Sen
diyemiyorsun.
sorguladım. Muhalifleri de sorguladım.
Ha burada ben halay çektim Şivan Perver'le.
ha onu da sorguladım.
Diyemiyorsunuz.
Megri Megri kim oynadı?
Adam diyor FETÖ'cüler serbest bırakacak diye.
Abi.
P K K'ları serbest bırakıyor.
Adamlara çadır kurdunuz be. Heriflere ma...
Abi lütfen.
Diyemiyorsunuz siz. Konuşma be.
Adamları davul zurnayla karşıladınız.
Çek.
Azizim sakin ol, sakin ol, sakin. Yani bir yere yani.
Troll bunlar ya.
Bizi bırak lan.
Atatürk'e inat olsun diye Dolmabahçe Sarayı'nda pazarlık ettiniz, pazarlık.
Abi.
Yekte. Adam sen bizim
He.
Abi.
estimizi kapatıyorsun.
Süleyman Sırrı Önder'i ben mi getirdim Dolmabahçe Sarayı'na?
Abi şöyle gidelim gel.
İşinize geldi mi nasıl kıvırıyorsunuz hemen? Değil mi?
Benim askerimi var sen şimdi tam Irak'ta doğuyor, Irak'ta doğuyor, Irak'ta doğuyor.
Abi. Abi. Abi.
Irak'ta öldürüyor boyuna.
Amcacığım.
Osman Öcalan'ı kim çıkardı devletin televizyonuna?
Amca. Bak amca.
Sizi siz diyemiyorsunuz diyorum.
Kim çıkardı?
C P, C P, P.
Sen televizyon seyrediyor musun? Evinde elektrik var mı senin?
Yani diyorum ben sana H D P'ye, H D P'ye terörist diyemiyorsunuz.
Elektrik bulundu mu? Keşfedildi mi?
H D P'ye terörist diyemiyorsunuz.
Abi. Abi.
Atatürk olmasaydı ismin Niko Basil olurdu.
Biz Atatürk'ün başımızın tacı.
Size Fox T V seyredin.
Atatürk başımızın tacı bizim.
Abi siz bak siz bize haber seyredin, size Fox T V seyredin.
Teşekkür ederim. Abi sağ olun.
Adamlar saraylarda yaşarlar, biz burada münakaşasını yaparız.
Ya işte zaten taraflı kanal
Arkadaşlar sakin olun ya. Ayıp ya.
Ayıp ayıp.
Ormanlar gitmiş, limanlar gitmiş, hala kavgasını yapıyorsunuz. Ayıp.
Abi bak herkesin görüşü aynı olamaz zaten. Lütfen birbirimize saygı duyalım ya.
O demesin. Tamam ben biliyorum. Ben...
Yani ya, ekonomi gerçekten şu anda e, Türkiye'de gerçekten iyi değil.
Zaten provokatör. He?
E, insanların
E burada insanları birbirine düşürdüğünüz için.
Niye düşüyor insanlar birbirine abi?
He?
Niye düşüyor insanlar birbirine?
Ya kav kavga istemiyoruz kardeşim. Bıktık kavgadan.
Biz istemiyoruz abi.
Partiler kavga, iktidar kavga, muhalefet kavga. Bıktık. Ama ama ortam hazırlayan sizsiniz.
İnsanlar birbirini dinlemiyor abi, ne
ortamı
Siz burada
yapalım?
hazırlayan
mikrofon
Senin gibi insanlar olduğu sürece
yöneticilerdir. Eğer on yaşındaki
tutarsanız o da çıkar, o da çıkar.
abi senin gibi insanlar olduğu sürece
eğer eğer on yani e, ortamı hazırlayan bence iktidardır. on yaşındaki bir çocuğu piste çıkarıp da e, bir ana muhalefet liderine hain dedirtiyorsa e, diyecek bir şey yok. Yani ortamı hazırlayan onlardır. Ort- yani doğru bulmuyor. Olur mu öyle şey ya? on yaşındaki bir çocuğu yani e, şey, ben ben sizden daha çok iyi gerçekten takip ediyorum. Türkiye'yi gerçekten takip ediyoruz. Biz uzaktayız ama takip ediyoruz. Ben hepsini biliyorum. Buradaki
abi abi boş ver, laf atmayın. Abi konuşacaksanız buyurun gelin konuşalım. Valla. Ha böyle de olmuyor ama. Röportaj kesiliyor.
ya kısacası gerçekten ekonomi iyi değil.
Vallahi konuşalım buyurun.
Ee, Allah burada yaşayan insanlara yardımcı olsun. Ee, inan ki iyi değil.
Peki abi ben şunu sormak istiyorum. Şimdi yurt dışından gelen bazı abilerle ben karşılaşıyorum ve röportaj yapıyoruz.
Buyurun. Evet.
Gerçekten de oranın çok kötü olduğunu, insanların geçinmekte zorlandığını söylüyorlar. Buranın çok daha iyi olduğunu, hatta Avrupa'nın bizi kıskandığını falan söylüyorlar.
Hayır.
Bunu şahit oldunuz mu?
Ee, kıska, kıskanma belki bizim yöneticileri kıskanabilirler. Çünkü oradaki yöneticiler bizim yöneticilerin saltanatını burada sürdüremiyor, orada sürdüremiyorlar. Onlar e, oradaki yöneticiler buradaki yöneticileri kıskan ama halkta halkta bir neyini
Gazeteci misiniz?
Evet.
kıskanacak? Yani halk neyini kıskanacak?
Bu milleti gazeteciyseniz bu milletin hakkını siz savunacaksınız.
Hı hı.
Gelip de provokasyon yapıp da görüşme değil, benim görüşmem yok.
Tabii ki. Sizin de görüşlerinizi alalım. Buyurun.
Gazeteci sensin sen.
Evet.
Ben seni gazeteci olarak sizi tuttuğu zaman var ya hainlik yaptılar, bizi içeri, gazeteciler içeri attılar.
İnsanların görüşünü alalım. Bu insan vatandaş değil mi abi? Ee?
Böyle milleti provokasyon yapıp da millet görüyor.
Ne hainliğinden bahsediyorsunuz abi siz?
Ya gazeteci geliyorsun, milleti birbirine kırdırıyorsun ya, başka bir şey yok.
Ne yapıyorum ben mesela? Ne yapıyorum?
Herkes görüşünü söylüyor ya.
Ya adam adam haklı.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak?
Adam haklı.
Senin gibi insanlar, senin gibi insanlar olduğu sürece
Herkes haklı. Nasrettin Hoca dediği gibi he, sen haklısın, o da haklı. Herkes haklı.
abicim, senin gibi insanlar olduğu sürece bu insanlar ayrışır.
Vallahi Nasrettin Hoca bir eşeğe iki kişi biniyor olmadı diyor ya, koskocaman eşeğe iki kişi.
Anladınız mı? Ne alakası var abi? Ne diyorsun sen?
Bir tek biniyor koskocaman adam bindi, çocuk yürüyor. Çocuk biniyor kocaman adam yürüyor.
Burada bir tane provokatör var, o da sensin abi.
Şimdi kardeşim provokasyon değil.
Bu arada haberin olsun.
Kardeşim bak gazeteci sen, sen o zaman söyle fikrini, senin, senin fikrini alayım.
Bakın. Hı? Tamam konuşun.
Fikrini alayım ben, fikrini alayım.
Abi bırak. Abi bırakır mısın şunu?
Gazeteci sen benden ne bilgilisin abicim?
Şunu bırakır mısın?
Sen ne bilgilisin?
Abicim bırakır mısın şunu?
Bu da niye?
Bırakır mısın?
Niye?
Abicim yapma bu hareketleri. Bak bir görüşün varsa bildir.
Ya işine gelmiyor değil mi? Sen sadece var ya, sen Türkiye çıkarları için çalışmıyorsun burada.
Bakınız. Ne için çalışıyoruz?
Provokasyon yapıyorsun burada.
Ne yapıyoruz mesela? Senden hala provokatör yok burada.
Provokasyon yapıyorsun. Millet görüyor kardeşim, ben görüyorum.
Geldi sabote etti.
İçer misin dışarı? Senin yaşın küçük. Sen rahatsız olmuyor musun abi hiçbir şeyden?
Efendim?
Sen rahatsız olmuyor musun burada konuşanlardan?
Kardeşim ben rahatsız oluyorum. Bu duruma getirenler utansın. Görüyoruz. Allah izin verirse eğer ki bir seçim gelirse bir darbe çıkarmasalar zaten herkes fikrini paylaşacak.
Tamam.
Herkes fikrini paylaşacak.
Tamam.
Ve e, demokratik olan bir sandığa gittiği zaman sandığa yansıyacak. Ama tabii ki seçim seçim hakkı eğer tanısalar, eğer bir darbe çıkarmasalar, bir engel seçim olacağını da hiç tahmin etmem.
Olmaz mı diyorsun?
Olmaz. Kesinlikle seçim olmaz. Bunu söyleyeyim bak ben Erzurumluyum, şehit yakınıyım. Şehit yakınıyım. Beden ödemişim bu Türkiye vatanı için. Hem dayım oğlu şehidi vermişim, hem abimi vermişim. Ama gerçekten Türkiye ikinci bir Suriye olacak. Allah, gidiyor.
O hale gidiyor diyorsun.
Şu anda hiç kimse Türkiye çıkarı için çalışmıyor. Herkes cebine. Biraz önce de bir tane belediye halde birisi geldi. On kişi getirmiş buraya. Adama etmedi ana avrat küfür kalmadı. Ha biraz önce. Yani böyle yapmaya gerek yok. Kardeşim eğer ki bugün doğuda bir şey olursa batıda yanar, batıda bir şey olursa doğuda yanar. Lütfen uyanık olalım. Kur'an-ı Kerim'de diyor ey Müslümanlar uyanık olun diyor. Uyanık olun diyor, uyanık. Uyanık nedir? Bak. Bak koskocaman Atatürk'ü kaybettik. Koskocaman ne yaptı? Bir aile düşün Türkiye'yi. Bir inşaat yaptı on daire. on daireyi yerleştirdi adamı değil mi? İnşaatı yerleştirdi. Adam şu anda gömür gömür oturuyoruz değil mi? Kardeşim bu adam ne inşaat yapmış? Ne bir yerleşim var. Ne, ne yapmış? Diyarbakır'da on bin iki bin iki var. Bunu hiç kimse söylemiyor. Diyarbakır'da iki bin ikide on bin milletvekili on, on tane çıkarttı. Urfa'da on bin milletvekili on tane çıkarttı. Ondan sonra Van'da inşaat, Albayrak inşaatı koskoca inşaat etti. Deprem yani. Aldılar sattılar. Neyse oraya girmeyeyim. on milletvekilinden dokuz tane aldı. Şimdi soruyorum. Yani ben partizanlık yapmıyorum. Ben de Kürt kökenli bir vatandaşım. Doğu insanıyım, Doğu insanıyım. Ama bu var. Şimdi yedi Haziran'da Diyarbakır'da on millet, on bir milletvekilinden on tane düştü, bir tane düştü. Urfa'da on bir tane de on bir tane düştü. Bu deprem neydi? Şimdi bu hükümetin demek ki ne kadar zayıf olduğunu, milleti ne kadar kandırdığını herkes görüyor. Millet keriz değil ya. Keriz misiniz kardeşim ya?
Peki şimdi
Tamam da neden?
Uyanın ha.
sen abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam da neden neden?
Şimdi bir saniye. Abi şimdi sen bana geldin kızdın ama ben sana şunu söyleyeyim.
Eğer sen bunu artık bunu görmüyorsan bunu söylemek gerek yok.
Sen sen bu sesini abi beni dinler misin?
Şimdi bir C H P'li geliyor.
Abi beni dinler misin mi? Bir şey söyleyeceğim.
C H P'li diyor ki geçen gün Seyit Torun'a, Seyit Torun gelmiş yanıma. Seyit Torun diyor ki değerli arkadaşlar İstanbul trafiği ne diyor? Çare buldular. Ya sen benim bildiğimi zaten benim bildiklerimi söylüyorsun. Ben onu biliyorum zaten. Senin önerin nedir? Kardeşim senin önerin nedir? Mesela önerini çıkar.
Tamam da biz burada biz burada partileri